Günümüz telefonlarında kullanılan 3G, 4,5G gibi teknolojilerin adında geçen G harfi ne anlama gelmektedir? A. Kalite, B. Güç, C. Nesil.
Aslında burada İngilizce bilmenin faydası biraz şansımı artıracak gibi duruyor. Kalite, yanılmıyorsam quality diye çevrilebilir. Güç dediğimizde teknik bir ifade olduğu için power demek yerinde olur diye düşünüyorum. Yani Q harfi değil, P harfi de değil. Nesil dediğimizde ama generation diyoruz. Bu da G harfini çağrıştırıyor. Ki gerçekten de baktığımızda evet 4.5 belki işte birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil gibi ifadelerin yanında işte buçuklu olmasıyla biraz karmaşa yaratıyor ama nesil çok bana mantıklı geliyor. O yüzden nesil diyecek gibiyim. Tekrar bir düşünüyorum. Güç denebilir mi diye. Güç deneceğini zannetmiyorum. Nesil, kalite deneceğini zannetmiyorum. Evet, ben C şıkkı nesil demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.